Öncelikle CSS kuralını tekrar anlatmak için şu bütün formatları bir yok ediyorum. Formatları yok ettikten sonra tekrar alt alta yazıyorum bunları. Ardından ana başlığı H1 ile alt başlığı H2 ile belirliyorum. Şu mavi class'ımı da buradan siliyorum. Eğer ben başlıklarıma renk vermek ya da paragraflarımı belli formatlarda yazmak istersem, bunun için yazımı seçtikten sonra CSS bölümüne gelip bir renk verebilirim ya da belli formatlar verebilirim. Mesela işte mavi rengi verdim. Verir vermez bir pencere açıldı. İptal ettim. Belli fontlar verebilirim. Diyelim ki Tahoma'da yazsın. Seçer seçmez burayı açıyor. Nedeni şu arkadaşlar. Artık HTML ile CSS birbirinden ayrıldı. HTML'in içinde CSS kodu yazamazsınız. Yazsanız olur ama Dreamweaver diyor ki bunu ayırırsan daha sağlıklı olur. Ben diyelim ki mavi adında bir class tanımlayacağım. Yalnızca bu belge ya da yeni stil dosyasını ekleyebiliyorum. Yalnızca bu belgede bunu bir yapalım. Ekler eklemez bir şey oldu. Ben sadece şunu seçmiştim en son. Tahoma Geneva Sans Serif. İyi de ben mavi rengi seçmedim. Mavi class'ımı sağ tarafta da görebilirim. Zaten kod bölümünde de bu style tagları arasında, head tag arasında, style tagları arasında geliyor. Ben yine mavi class'ıma bir şeyler ekleyeceksem çift tıklıyorum. Karşıma yazım, arka plan gibi seçenekler geliyor. Yazım bölümünde rengi mavi yapmak istiyorum. Yazı boyutunu değiştirmek istiyorum. Yazının stilini değiştirmek istiyorum. Gerekirse line height yani satır yüksekliğini değiştirebilirim. Yazıyı kalın, ince, daha kalınca yapabilirim. Küçük ya da büyük harfte yazdırabilirim. Text transform'dan. Ya da yazının altına çizgi, üzerine çizgi gibi şeyleri koyabilirim. Ben şu an için, hadi altına da çizgiyi koyalım. Görmek istiyorum. Uygula demem lazım. Şu seçtiğim özelliklerin değerlerini uygula diyerek hem CSS'in içine eklemiş hem de sayfamdaki yazıya uygulamış oldum. Underline hoşuma gitmedi. Tekrar uygula diyorum. Kaldırdım. İtaliklik de hoşuma gitmedi. Oblique olsun. Neymiş oblique? Neymiş oblique? Şunu bir de normale çevireyim. Normale alıyorum. Tekrar oblique'ye alıyorum bunu görün diye. Neymiş oblique? O da italikten farksız bir yapı. Tekrar kalın yapıyorum.
Ve tamam, bu özellikler hoşuma gitti. Tamam diyorum. Artık mavi adımda bir class'ım var. Meyveler yazısına bunu uygulamak istediğimde ister HTML bölümünde sınıf kısmından, istersem özellikler panelinde yine CSS bölümünden hedeflenen kural bölümünden maviyi seçerek aynı değil, bu sefer farklı bir başlığa aynı özelliği uygulamış oldum. Bu sayede CSS dosyalarını kullanarak, CSS kurallarını kullanarak web sayfalarımı şekillendirebilirim rahatlıkla. Diyelim ki mesela madde işaretlerimi yok etmek istiyorum ya da numaralarımı kalın yapmak istiyorum. Ne yapmam lazım bunun için? Bunun için her madde işareti li etiketiyle isimlendiriliyordu. Dolayısıyla ben burada nasıl bir madde işareti belirttim? Daha doğrusu nasıl bir listeleme belirttim? Sıralı mı, sırasız mı? Şu anda sıralı liste. Sıralı listeyi numaralarını kaldırmak istiyorum. Sırasız olsun ya da numarası olmasın. Bu tür şeyleri yaparken arkadaşlar CSS'e ikinci bir yöntem göstereceğim. O noktaya gelip sağ tıklayıp CSS stillerinden yeni dediğinizde ve compound dediğinizde o noktaya geliyor. Diyor ki body'nin içinde, ol tagının içinde li tagını için ne yapmak istiyorsun? Tamam dediğimde li tagı liste elementleridir. Bu liste elementlerinden birisi için listenin stil türü nasıl olsun? Roma rakamlarıyla büyük yazılsın. Ne oldu? 1, 2, 3 birden Roma rakamlarına döndü. Ya da none olmasın. Birden yok oldular. Liste ile ilgili ayarları buradan yapıyorum. Roma rakamlarına çevireyim. Daha sonra istersem yok edip buraya resim de koyabilirim. Çiçek şeklinde madde işaretlerim olsun. Ya da küçük oklar şeklinde madde işaretim olsun. Bu tür ekler de yapabiliyorsunuz. Zaten günümüzde çok kullanılan yöntemler. Web sitelerinde o madde madde yazan yerlerde madde işareti ya da numara yerine şekiller oluyor. Bullet diyoruz biz onlara. Buradan ben Upper Roman'ı seçip büyük Roma rakamlarını seçiyorum. Liste şu kısım önemli. İçeride mi dışarıda mı olsun? Sıralanışa dikkat edin. 1, 2, 3'ün. Listenin içinde mi olsun? Yoksa listenin dışında mı olsun şu rakamlar? Ona göre hizalaması bile değişiyor. Dışında olsun diyorum. İyi de ya buradaki yazıların rengi ne olsun? Liste maddelerim işte atıyorum şöyle turuncu yazsın. Kalın yazsın.
Tamam dediğimde artık bu özellik listem için geçerli. Tamam da hocam, mesela eşyalar diye bir liste yapıyorsunuz. İşte masa, sıra, tahta falan yazdım. Seçtim bunları. Bunu liste yaptığım zaman hiçbir şey olmadı. Bu sıralı liste olunca olacak. Biraz önceki sıralı listeydi. Bu sırasız. Seçiyorum, sıralı yapıyorum. Ne oldu? Hepsi aynı renge büründü. Neden? Çünkü body'nin içinde, body tag'ının içinde ol tag'ı açtıysam ve içinde de li tag'ı varsa şu özellikler uygulansın ona. Evet, şu anda öyle bir şey var. Nereden anlıyorum body ol li olduğunu? Şuraya bakın arkadaşlar. Body'nin içinde, ol'un içinde bir li'ye tıkladın diyor. Şuraya tıklıyorum. Body'nin içinde H2'nin içinde nokta mavi diyor. Bir class var diyor. Şuraya tıkladım. Body'nin içinde bir P, bir paragraf tagının içindesin diyor. O an nerede olduğumu gösteriyor. Şu an için CSS bölümü bu kadar. Yalnız CSS ile ilgili bir iki ek daha yapacağım. Bunun için bu dosyayı bir kapatıyorum arkadaşlar. Nereden kapatacağım? Index.html yazan yerin şu çarpısına basarak kapatıyorum. Boş bir HTML dosyası açıyorum. Menü yapılanmasından bahsedeceğim. Beraber boş bir sayfa açalım. Bunun için dosyadan yeni deyin. Beraber yapalım bu uygulamayı. Bunun için önce menümün linklerini oluşturacağım. Ana sayfa, hakkımızda bölümü ve iletişim bölümü. 3 tane sayfa tasarlayacağım. Bir önceki dosyamın da ismini değiştireyim. Index olacak çünkü yeni dosyamın ismi. Şunu da tamam. Alt kısma da bu web sitesi örnek bir Dreamweaver link yapılanmasını anlatmaktadır. Link yapılanmasını ve CSS kuralını diye böyle bir ifade yazdım. Bunu görmeniz için biraz büyüteyim şimdilik. Ya ekrandaki yazılar iyi görünmüyor gibi. Bunları daha farklı bir fontta yapsam ya. Nasıl yani? Her kaydettiğim dosya benim web sitemin bir sayfası oluyor. Bu sayfaların içinde body taglarının içindeki yazıların hepsini Tahoma yapsam daha okunaklı olur. Bunun için ne yapmam gerekiyor?
Sistemdeki yazılara eğer bir şey eklemek istiyorsam ben bunu body tagında belirtebilirim. Body tagında belirttiğiniz şey bütün sayfa için geçerlidir. Taglar için belirttikleriniz sadece taglar için geçerlidir. Body tagı bütün sayfayı kapsadığı için bütün sayfa için geçerlidir. Şimdi bu ifadeleri yazdıktan sonra bir dosyamızı kaydedelim. Bu dosyayı arkadaşlar index diye kaydediyorum. Diğerine index 1 dedim. Bir öncekinin adını index 1 diye değiştirdim. Çünkü şöyle bir hata yaptım. Buna ana sayfa diyeceğim. Diğerlerine iletişim artık alışalım diye. Ana sayfalar hep index sayfalarıdır. Onu farklı yapmayalım diye. Adını değiştireceksin. Sadece bunu da index diye kaydedeceksin. Sakın ana sayfayı ana sayfa.html diye kaydetmeyin. Kötü bir alışkanlık. Sadece bu ana sayfa için geçerli. Diğerlerini kaydedebilirsiniz. Ama ana sayfa için durum farklı. Şimdi arkadaşlar dosyamı kaydetmemin bir nedeni de şu. Yeni bir CSS stili yaratacağım. Buraya dikkat edin. Sağ bölümde CSS stilleri yazan yere tanımlı stil yok diyor. Bakın geçerli ve tümü diye iki seçenek var burada. Tümü bölümündeyim. Tanımlı stil yok yazan yere sağ tıkladım. Ben yeni bir tane tanımlamak istiyorum dedim. Şuraya sağ tıklıyorum. Yeni bir tane tanımla diyorum. Yani bu CSS dosyası yaratmanın bir yöntemi mesela. Başka yerlerden de yapabiliyoruz. Biraz önce yapmıştık. Şimdi burada arkadaşlar ben tag bölümünü seçiyorum. Hangi tag için bir özellik belirtmek istiyorsun? Body tagı için dedim ki sitedeki bütün yazılar biraz daha okunaklı olsun. Body tagı için yalnız buraya dikkat, yalnızca bu belge değil, yeni stil sayfası dosyasına. Neden böyle bir şey seçiyorum? Bir dosyaya kaydetmek istiyorum stillerimi. Bu sayede o dosyayı her sayfamda kullanabilirim. Her sayfanın yazıları aynı olacak yani. Tamam, seçtim ve tamam dedim. Bana soruyor nereye kaydedeceksin? Diyorum ki CSS klasörünün içine giriyorum. Bunun içine style ismiyle kaydedeceğim. CSS klasörünün içine kaydediyoruz stil dosyalarımızı ki karışıklık olmasın. Style ismini yazdıktan sonra kaydete basıyorum. Ve hemen body tagı için bana CSS kuralını soruyor. Diyorum ki ya body'de, yani sayfamın içinde yazan yazılar işte Verdana, Geneva, Sans Serif formatında olsun. Font büyüklükleri de okunaklı olsun biraz, 14 punto falan. Uygula dediğimde yazı boyutlarının ve şekillerinin değiştiğini, ekrandaki yazıların daha okunaklı olduğunu göreceksiniz. Niye daha okunaklı? Çünkü düz fontlar daha okunaklıdır. Sunumlarda ya da benzeri şeylerde Times New Roman gibi yazılar kullanılmaz. Bu tür şeylerden kaçının çünkü okunaklı değildir.
O yüzden şu anda projeksiyon ekranından aktarılan da bir sunum gibi düşünürseniz ekranda biraz önce bulunan Times New Roman yazı çok iyi okunmuyordu. Tahoma, Verdana, Arial gibi yazılar daha rahat okunur. O yüzden webde de çok kullanırlar. Buraya kadar bir sorun yoksa bu yazı fontlarını değiştirdim, tamam dedim. Şimdi peki ne oldu benim stil dosyam? Style tagı değil de artık style.css diye bir şey yazıyor. Neden böyle bir şey yazdı? Çünkü kod bölümüne geldiğimizde şunu göreceksiniz. Link hyperreference css slash style.css. Ha, link tagıyla CSS dosyasını, yani şuradaki biraz önce kaydettiğim dosyayı geldi indeksin içine bağladı. Nereden? Link href tagıyla. Tasarıma geldim. Şunu yapmak istiyorum. Ana sayfa yazan yeri seçip altta HTML özelliğinin bağ bölümüne index.html diyorum. Enter'a basıyorum. Hakkımızda yazan yere gelip hakkımızda.html diyorum bağına. Enter'a basıyorum. İletişim bölümüne gelip iletişim.html deyip Enter'a basıyorum. 3 tane link oluşturdum. Dosyamı kaydettim. Benim şu anda bu sayfamın da adı, şu yazının başına yazayım. Ana sayfam olsun. Ana sayfa yazısını da H1 ile falan yazayım da görülsün. Ana sayfa yazıp seçip H1'e tıkladığınızda H1 oluyor. Yani header 1 oluyor. 3 tane link verdim. Ana sayfa yazısını seçtim. Index HTML bağını verdim. Hakkımızda yazısını seçtim. Hakkımızda.html'yi verdim. İletişimi seçtim. İletişim.html dedim. Şimdi bunları seçtim, yaptım ama ne olacak? Şimdi benim yapmak istediğim şey şu: menüyü renklendirmek.